Amirim.
Bildiğin çatışma çıkmış dediler burada ha. Olay yeri.
Bilgi geçildi amirim, yoldalar.
Şahısların durumu.
İkisi de kritik. Ben de şimdi hastaneye geçiyorum zaten. Yani izniniz olursa.
İşte Aslan. Bilgi geç bana daha.
Anlaşıldı amirim.
Hadi. Şunu. Tut beni tut. Bayan çalışan değil mi?
Doğrudur amirim. Olayı görmüş ama şokta hala.
Tamam. Daha fazla üstüne gitmeyin. Kendi haline bırakın biraz. Biraz böyle ağlasın, boşalsın, kendine gelsin. Ben sonra ifadesini alırım. Siz şimdi dışarıya bir kolaçan edin.
Amirim, Eren komiserin tahmini vurulduğu yer burası. İki el ateş etmişler. Ambulanstan böyle bilgi aldık. Diğerini henüz bilmiyoruz. Ambulansla gitmemiş o.
Nasıl ya? Yürümedi ya adam.
Savcı Bey arabayla götürmüş diye bir bilgi aldık. İki silah da diğer şahsın vurulduğu yerde. Birbirlerine yakın bulduk. Ellemedik, olay yerini bekliyoruz.
İyi hadi. Siz işinize bakın. Şu olay yerinde tekrar bir arayın. Acele etsinler biraz. Hadi hadi.
Aslan gel bakayım buraya.
Buyurun amirim.
Şu arkadaşını da al. Şimdi dışarıyı bir kolaçan edin siz. Oraya şerit merit bir şeyler çekin.
Emir anlaşıldı amirim.
Hadi uç hadi, şimdi meraklılar dolar oraya. Efendim.